Arkadaşlar hepinize merhabalar öncelikle. Biliyorsunuz evliyiz. Allah'a çok şükür iki tane de çocuğumuz var. Hepinizde oluyordur bu mevzu. Eve bir çiçek alıp gelmiyorsun. İnsan bir şeyler alır gelir. Özel gün, evlilik yıl dönümü, doğum günü, bilmem ne günü. Yok aşure ayı. Ya kutlamadığımız gün yok. Ona rağmen çiçek almıyorlar. Hep unutuyorlar. Ben de buna bir son getireyim dedim. Şimdi öyle bir şey yapmaya gidiyorum ki hayatı boyunca unutmayacak. Ve bu videoyu da niye çekiyorum biliyor musunuz? Normalde böyle video çekmem ben. Ama sırf kanıt olarak kalsın ve ömür boyu çiçek mevzusunu kapatalım diye böyle bir mevzuya giriş yaptım. Şimdi öyle bir çiçek eyleme yaptırıyorum ki ömür boyu bunu unutamayacak. Size de kanıt, siz de şahit olun diye bunu hiçbir yerde söyleyemeyecek ve bunu yaptıktan sonra da benden bir daha çiçek isteyemeyecek. Videoyu izlemeye devam edin. Hepiniz Eylem Hanım'ın kanalındaki videoya hoş geldiniz. Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Eylem'in gözünden Mami'ye bakınca Mami romantik olmayan, romantik ama belli etmeyen, sizi de burada şahit tutuyorum. Eylemciğim, sana bir sürpriz yapacağım şimdi. Tamam mı?
Evet aşkım.
Bunu da alırsın. Hem insanlara kanıt olur. Sana ne aldım biliyor musun?
Ne oldu?
Mezarlıktan yer aldım. Ceyhan.
Zaten gerçekten de mezarlığın oradayız şu an, yemin ederim.
<laughs> Nasıl bir mezarlık? Ay ay şaka.
Daha önce mezarlık almıştım. Ölüm yakında inşallah ruhum. Bu ne Muhammed?
Şaka yapıyorum. Şimdi var mı aklında bir şey? Ne yapacağımla alakalı? Dürüst ol.
Var.
Ne? Söyle.
Araba mı?
Yok. Ne arabası canım? Ben ne götüm vardı araba alayım. O kadar param mı var?
Yok, arabam var zaten, şükürler olsun.
Yani.
Beraber kullanıyoruz. Benden çok sen biniyorsun zaten.
Aynen. Araba almadım. Araba değil. Başka 3 tane tahmin hakkım var.
Yani Ceyhan'dayız. Ne alabilirsin ki Ceyhan'dan?
Bir şey yaptırdım sana.
Mezarlık mı yaptırdın gerçekten?
Hayır. Hayır.
Hayrat mı yaptırdın?
Nerede o günler?
Hayır.
Ölünce filan hayrıma. Aşkım heyecanlandım. Başka ne olabilir ki?
Farklı bir sürpriz bu. Bence tahmin de edemezsin.
Fark. Evet hayatım, senin sürprizlerini cümle alem biliyor.
Çünkü seyirci bile şu an tahmin edemiyordu. Şu an videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Ama bak bana sonradan yok şöyle yapmıyorsun, yok böyle yapmıyorsun.
Ya Muhammed yapmadan bak bir şey kanıtını şey yapıyor.
Sevmem ama sevmem böyle şeyleri.
O zaman sen bir şeyleri birilerine kanıtlamak için mi yapıyorsun?
Tabii ki birilerine kanıtlayacağım çünkü sen unutuyorsun.
Ben unutmam hayatım.
Unutuyorsun. Kötü şeyleri aklında tutuyorsun ama iyi şeyleri unutuyorsun.
Her şeyi maddi olarak bir şey düşünüyorsun. Hayır.
Yo, bu maddi olarak maddi bir şey değil.
Ha tamam, ruhen dokunmaktan bahsediyorum.
Evet.
Ben yetmiyor demiyorum. Allah razı olsun, Allah başımızdan eksik etmesin ama ben ruhen açlıktan, hani bazen mesela kolay bir şeyi söylemekte zorlanıyorsun ya.
Evet. Mesela ben de çocukları arayayım gelin diyeyim.
Kim çocukları?
Arkadaşlar arayayım gelin diyeyim.
Tamam.
Alo kardeşim, gelebilir misiniz? Tamam, bekliyorum o zaman.
Muhammed gerçekten birilerini aradı.
Hadi bay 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 bay. He vallahi geliyorlar. Daha tahmin edemiyorsun değil mi?
Edemiyorum aşkım, mezarlığın yeni açılan tarafına doğru gidiyoruz şu an.
Yeni yerinden aldım mezarı. <laughs> Şimdi burada bekleyeceğiz ha şimdi şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar.
Aşkım dört yol ağzındayız şu an.
Sürprizin geliyor.
Aa, tahmin ettim.
Ne?
Kamyonun arkasında <laughs> büyük bir çiçek geziyor ya. Adana'nın her yerinde.
Ne?
Kocaman o mu?
<laughs> Sürprizin oydu gerçekten.
<laughs> Yemin et.
Yemin ederim.
Sürprizin geliyor deyince tahmin ettim.
Yemin et.
Evet.
Hasbinallah. Dedim nereden tahmin ettin lan?
Ne bileyim Adana'da gezip duruyor. Sen de araba değil o değil deyince.
Ben yaptırdım ki onu.
Aşkım ama o gece güzel oluyor.
Nasıl gece?
Gece böyle ışıklar yanıyor kamyonun.
Ne yapayım, geceyi mi bekleseydim eylem bunun gece.
Keşke bekleseydin aşkım. Bak yeni mezarlık yazıyor orada. Ne yapabilir misin?
Bak Nadıl'la geziyor.
Ay her yere döktün ama.
Şimdi sürpriz büyük bir kutuda geliyor.
Aşkım yani sürprizse gelsin artık. Yemin ederim o geldi. <laughs> Tahmin ettim bak.
Ne bakayım? Sana çiçek almam almam ama kocaman.
Ya. İneyim de bak.
Ya gördün mü? Eylem.
Bak nasıl tahmin ettim. Ama ben tahmin ettim. Dedim ki Adana'da böyle bir çiçekçi geziyor.
Eylem nasıl? Bana çiçek almıyorsun almıyorsun diyordun. Aylardır bunun üzerinde konuşuyoruz.
Teşekkür ederim. Ben bunun arkasına düşmedim.
Bunu yaptırak diye. Böyle olsun diye adamlar düşünmüş yaptırmışlar. Bana eğer Eylem. Bana çiçek almıyor. Bana çiçek yok şöyle. Aa bu da kanıt. Çiçeğin kralı. Tüm seyirciler de görecek.
Hadi bin gezelim.
Hiçbir şekilde bana çiçek almadın diyemez.
O zaman bunu eve götürelim.
Eve nereye?
Bahçeye bahçeye.
Yo bahçeye falan götürerek bu adamlar ekmek yiyecek bundan. Gidip kiralayacaklar.
Benim değil mi?
Senin de adamlar ekmek yemesinler mi? Hadi Eylem yanında dur şöyle.
Ben nasıl?
Öpsene beni şerefsiz.
Aşkım dik dur da resim çekelim. Ay, bari bir şarkı açın da şurada.
Çok güzel değil mi? Yok lan ne şarkısı ne dansı eylemci.
Bir tane dans edelim aşkım bak.
Otobanın ortasında. <laughs> Baba sürpriz yapmadım.
Cam yanına gidiyor.
Bak hepiniz şahitsiniz. Şahidim yazın yorumlara. Çiçeğin büyüğünü yaptırdık. Doğru mu? Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu arada bunun mucitleri Ali ve Hakan kardeşim. Sağ olsun beni kırmadılar. Avrat bana böyle dedi deyince abi böyle bir şey yaptık biz dediler. Siz de özel gününüzde, düğününüzde, bayramınızda, aşure ayında Ali ve Hakan kardeşimin numarasını bırakıyorum arkadaşlar. Özel gününüzde siz de kiralayabiliyorsunuz. Benden dolayı gittiğinizi söyleyin, indiriminizi de yapsınlar. Onu Eylem sana bir şey söyleyeyim mi? Senden 3 tane üst üste koyak anca bir tane böyle.
Ya nasıl tahmin ettim? Teşekkür ederim hayatım. Öpün geldi. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sonra Mami öyle bak ben şey insanlar da şahit.
Aşkım bunun gece görüşü güzel oluyordu ama. Kadının önüne dünyayı sermişler. Niye buraya sermedin demiş hesabı oldu.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Bak kadının dünya dediğim doğru.
Kocam da kocam, paşam da paşa.
Görüyorsun değil mi?
Kocam da kocam, paşam da paşam.
Direği.
Güneşini kapatırım ama çiçekle.
Teşekkür ederim.
Eylemciğim.
Benim buketim geziyor arkadaşlar Adana Ceyhan'da.
Evet. Ondan sonra yok.
Hazırladım. Çok çok teşekkür ederim. Aşkım çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Benim istediğim bu kadar şey değil hayatım. Benim istediğim iki kelimeyle de hallolacak bir şey. Yani bu kadar emek vermene gerek yoktu. Çok çok teşekkür ederim.
Ama Eylem bak büyüklüğüne bak şunun.
Evet arkadaşlar sizler de yaptırıp gezdirebilirsiniz.
Bak. Bak.
Böyle geziyoruz işte.
Bak.
Çiçeğimi taşıyamıyorum diye yanımda.
Bak şunun büyüklüğüne bakar mısın?
Kornaya bas.
Bak. Ya. Ondan sonra ama ben romantik bir adamım herhalde ya. Vallahi billahi var ya anan avradını. Tekrar evlendin ha, hadi selamünaleyküm.
Evet.
Yorum yapmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olup yorum like.
Arada da baba böyle sürprizler yapar. Arkadaşlar gündüz çekiminde eylemim yazısıyla ışıkları gösterememiştik. Bir de akşam çekimi alalım dedik.
Evet kocamdan ikinci jest.
Ondan sonra gene söylüyorum sürpriz yapmadı demesin diye ömür boyuluk çiçek sürprizi yaptım.
Tamam bunu 50 kere söyler.
Bunu her yerde kullanacağım. Orada Ahsen'im yazıyor. Umarım okumayı öğrendiğimde <laughs> baba böyle bir şey demez.
Kızım babanın sürprizine sevin.
Bak orada ne yazıyor? Ahsen Masal yazıyor, evet. <laughs> Tekrardan kardeşim Hakan'a, Yunus'a hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Ve bir sürprizimiz daha var. Evet.
Böyle bir sürprizi bize hazırladığınız için çok sağ olun.
Evet, kuzenimin de pasta jesti için çok çok teşekkür ederim ona.
Evet. Rica ederim. Ne demek canım benim.
Yani bugün bayağı bir sürprizlere doyamadık.
Evet. Sen mutlu ol yeter şey.
Arkadaşlar kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Öpüyoruz. Şurada kocaman çiçeğimize keşke gezebilseydik ama nasip artık.
Evet. Evet maalesef. Bir dahakine.
Neyse gene bir dahakine aynı.
Artık bir dahakine. Evet.
<laughs>